Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İman edip salih ameller peşinde koşan, namazlarını dosdoğru kılıp zekatlarını hakkıyla verenlerin mükafatı da Allah katındadır. Onlar için hiçbir korku yoktur ve onlar mahzun da olmayacaklardır. Bakara suresi iki yüz yetmiş yedi. Hadis meali. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Cuma günü ve gecesi bana salavat getirin. Çünkü bunu yapana kıyamet günü lehinde şahitlikte bulunur ve şefaat ederim. Cami-i Sagir No sekiz yüz yirmi. Nurdan katreler. Bu dünya o azametli rububiyetin pek azim ve geniş dairesi içinde insanları tecrübe ve imtihan, kudretin mucizelerini teşhir ve ilan için kurulmuş muvakkat bir menzildir. Mesnevi Nuriye sayfa kırk.